Şimdi buradaki soruya bakalım. Bize 3 tane önerme verilmiş. Bu önermelerin doğruluk değerleri sorulmuş. Şimdi birinci önermeye bakarsak 2 asal sayıdır demiş. Biz önerme olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir hüküm bildiriyor. Doğru ya da yanlış diyebiliyoruz. O halde önermedir. Bu önermenin doğruluk değerine şöyle karar veriyorduk. Eğer bu cümle doğru bir cümle ise önerme doğru önerme oluyordu. Yanlış bir cümle ise de yanlış önerme oluyordu. 2 asal sayıdır demiş. Doğru bir cümle. Bu nedenle P önermesi doğrudur. Ki doğru olan önermeler 1'e denk olurlar. 1 şeklinde gösterilirler. Doğruluk değeri 1'dir yani. İkincisine bakalım Q önermesine. En küçük pozitif tam sayı 0'dır demiş. Bu yanlış bir ifade. En küçük pozitif tam sayı 0 değildir. Sıfırın herhangi bir işareti bulunmaz. Biz sıfıra pozitif ya da negatif diyemeyiz. En küçük pozitif tam sayı 1'dir aslında. Bu nedenle buradaki ifade yanlış oldu. Yani doğruluk değeri 0 olmuş oldu. Bir diğerine bakalım. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir demiş. Bu ifade de doğru olur. Çünkü negatif sayıların en büyüğü eksi 1'dir. Sayı doğrusu üzerinden ele alırsak şurası 0. Şöyle 1, 2, bu tarafa doğru eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye ilerlediğini düşünürsek sağ tarafta kalan sayılar daha büyük. Sağ tarafta kalanlar büyük. Sol tarafta kalanlar ise daha küçüktür her zaman için. Negatif sayıların en sağındaki sayı, negatif sayıların en sağında kalan sayı da tabi tam sayı olarak eksi 1'dir. Bu nedenle en büyük negatif tam sayı eksi 1 olacaktır. Eksi 2, eksi 3 şeklinde ilerleyen sayılar eksi 1'den daha küçük olacak. Yani negatif sayılarda değeri büyüdükçe aslında küçülmüş olacak. Tam sayı eksi 1 demiştik. O halde bu da doğru olacak. O halde doğruluk değerleri 1, 0, 1 şeklinde olacak. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Evet, değerlendirmemizi yaparken bu şekilde yapacağız. Şimdi bir diğer örneğe bakalım. Diğer örneğimiz bu. Şimdi biraz da matematiksel olarak verilmiş ifadeler. Yine önermelerin doğruluk değerleri soruluyor. Şimdi birincisine bakalım. Normalde ben daha önce şunu demiştim. Üzerindeki işlemler yapılıp hesaplanmayacak demiştim. Yani önermeler yazılırken buradaki formlar değiştirilmeyecek demiştim. Ama biz şu an bir hesaplama yapmak istediğimiz için bir köşede buradaki hesaplamayı yapıp doğru olup olmadığını kontrol edebiliriz. Bu önermenin yapısını bozmak demek değil.
Şimdi hesaplamasını yapalım. 3 artı 5 8 yapar. Şurası, buradaki ifadeye bakarsak 8 küçüktür. 7 eksi 2'den 5 olur. 8 5'ten küçük şeklinde bir ifadeyle karşılaşmış olduk. Yanlış olacak çünkü 8 5'ten daha küçük değil. Yani P önermesinin doğruluk değeri 0 olacak. Şunu siliyorum. Diğerine bakalım. Şöyle demiş. 3'ün karesi 9'dur demiş. 3'ün karesini alırsak gerçekten 9 çıkar. O halde bu önerme de doğrudur. Yani doğruluk değeri 1'dir. Diğerine bakalım. Burada 2'nin kübü bölü 2 eşittir 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 2 demiş. Şimdi üslü sayı bilgisine sahipsek biz bunun hesaplamasını hemen yapıp ikisinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aslında şurada bölü sembolü bu şekilde gösterilmiş ama aslında şöyle yazılabilir. 2 üzeri 3 bölü 2 eşittir 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 2 denmiş. Şurada 1 vardır aslında. Kuvveti 1'dir. Üslü sayıların şöyle bir özelliği vardı. Tabanları aynı ise üstler birbirinden çıkarılabiliyordu. 2 üzeri 3'ten 1'i çıkarırsak 2 üzeri 2 olacak sol taraf. Eşittir sağ tarafta da üstleri çıkarırsak 4'ten 2 çıkarırsak 2 kalacak. O halde bu da yine 2 üzeri 2. Veya biz hesaplamasını da yapabiliriz. Yani üslü sayı özelliği kullanmak istemiyorsak 2'nin kübü 8 olur. Bölü 2. 2'nin dördüncü kuvveti 16 olur. 2'nin ikinci kuvveti 4 olur. 8 bölü 2 4 yapar. 16 bölü 4 yine 4 yapar. Yani bu ifade doğru. Burada gördüğümüz ifade de doğru. O halde doğruluk değeri 1 olacak. Yani doğruluk değerlerimiz 0, 1, 1 şeklinde olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Evet, geçiyorum bunu. Şimdi genel hatlarıyla böyle. Doğruluk değerlerini bu şekilde buluyoruz. Şöyle bakalım, farklı bir örnek varsa onlara bakalım. Yoksa bunları geçelim. Şimdi 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde. Burada matematiksel olmayan bazı ifadeler de var. Yine şuna bakalım. İfadelerden hangisi doğru bir önermedir diye sorulmuş. Doğru olanı, yani doğruluk değeri 1 olanı bulmaya çalışacağız. 8 artı 5 13 yapar. Büyüktür 11. Bu doğru olacak. Birincinin doğruluk değeri 1. İkinciye bakalım. 5 eksi 2 3 yapar. Küçük 0 demiş. Yanlış. 3 sıfırdan küçük değil. Size gelebilir miyim? Bu ifade bir kere önerme değil. Bunun doğruluk değerinden söz edemeyiz. Önerme olmadığı için doğruluk değeri incelenmez. Doğru olmayacak. Trabzon Akdeniz bölgesindedir demiş. Yanlış olacak, Karadeniz bölgesinde. Hangi sokakta oturuyorsun? Bu da bir önerme değil. O nedenle bunun da doğruluk değerinden söz edemeyiz.
Şimdi doğru değerimiz doğru önerme isteniyordu. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi bunları geçelim. Doğruluk değeri kavramını. Önermelerin denkliği kavramına bakalım. Önermelerin denkliği. Şimdi biz önermelerin doğruluk değerlerini hesaplıyorduk. Ya 1 ya da 0 çıkıyordu. Zaten başka alternatif yok. Bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Doğruysa 1 ile, yanlışsa da 0 ile gösteriliyordu. Eğer iki önermenin doğruluk değeri aynıysa biz o önermelere denk diyeceğiz. Yani cümlenin ne anlattığı, ne ifade ettiği hiç önemli değil. Her ikisi de doğruysa veya her ikisi de yanlışsa biz o önermelere denk önermeler diyeceğiz. Ki denk önermeler şuradaki gibi gösterilir. Aralarına şu 3 çizgi konulur ki denktir diye okunur bu. Birinci durumda iki önerme denkse aralarına bu sembol konulur. Şuradaki sembol ise denk değildir ifadesi olur. Matematiksel sembollerin çoğunda kullanılır. Mesela eşittir bu şekilde gösteriliyorsa eşit değildir üzerine çizgi getirilerek kullanılır. Veya alt küme şöyle gösteriliyorsa alt küme değil böyle. İşte büyüktür, büyük değildir veya elemanıdır, elemanı değildir. Çokça kullanılır. Eğer üzerine çizgi çekilmişse o değilini ifade eder. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi örneklerine bakalım. Şöyle denmiş. Bakalım. Bir K önermesi 10 üzeri 6 sayısı 7 basamaklıdır şeklinde ifade edilmiş. Önermesi ile denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle biz kendi önermemizin doğruluk değerini bulalım. 10 üzeri 6 1'in yanında 6 tane sıfırdan oluşan bir sayıdır. Yani biz bu sayıyı yazarsak 1'in yanına şu 10'un üzerinde 6 olduğu için 6 tane sıfır yazmalıyız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 6, 7 basamakta olacak. O halde bu önerme doğru. Bu önermenin doğruluk değeri 1. Biz buna denk olan bir önerme aradığımıza göre o halde doğruluk değeri 1 olanı arıyoruz. Doğruluk değeri 1 olan bir önerme arıyoruz biz. Şimdi seçeneklerine bakalım. Önermeler verilmiş. Hepsini hesaplayacağız doğruluk değerlerini. Hangisinin doğruluk değeri 1 ise onu seçeceğiz. Şuna bakalım. 2 üzeri 6 sayısının yarısı 2 üzeri 3'tür demiş. Doğru mu? A şıkkı doğru mu? Şimdi dikkatli olmakta fayda var. Evet doğru olmayacak. Hemen bir hesaplama yapalım. Bir şeyin yarısı demek. Mesela 10'un yarısı 10'un 2'ye bölünmesiyle elde edilir. Ya da 100'ün yarısı 100 2'ye bölünerek hesaplanır. Eğer biz 2 üzeri 6'nın yarısını bulmak istiyorsak 2 üzeri 6'yı 2'ye bölmeliyiz. Şimdi az önce bahsetmiştim. Üslü sayılarda şöyle bir özellik vardır. Tabandaki 2'nin kuvveti 1'dir aslında.
Üslü sayılarda şöyle bir özellik vardır. Tabanları aynıysa üstler çıkarılabilir. Bu ifade 2 üzeri 6 eksi 1 yani 2 üzeri 5'tir. Yani 2 üzeri 6'nın yarısı 2 üzeri 5 olur. Veya hesaplayarak da yapabiliriz. 2 üzeri 6 64 yapar. 64 olur. 64'ün yarısı da 32'dir. Ama 2'nin kübü ise 8'dir. İstersek böyle de hesaplayabiliriz. Birinci ifade yanlış olacak. Doğru değil. Şuraya yazalım. Bunun doğruluk değeri 0. Şimdi diğerine bakalım. 3 üzeri 6 sayısının 1 bölü 3'ü 3 üzeri 3'tür. Bu doğru mu? Kaç olması gerekiyor? Aynen 3 üzeri 5 olacak. Yani yapmamız gereken şey şu aslında. 3 üzeri 6'yı 1 bölü 3 ile çarpmak. Bir şeyin 1 bölü 3'ü 1 bölü 3 ile çarpılarak bulunur. 3 üzeri 6 bölü 3 ki 3'ün üzerine 1 vardır herhangi bir sayı yoksa üstleri çıkarırız. 3 üzeri 5 olur. 3 üzeri 3 dediğine göre bu da yanlış. Bu da yanlış olacak. 0 doğruluk değeri. Diğerine bakalım. İki asal sayının çarpımı yine bir asal sayıdır. Doğru mu? İki asal sayının çarpımı yine bir asal sayı olabilir mi? Yanlış. Asal sayı olamaz. Çünkü asal sayının tanımı budur. Bir ve kendisinden başka hiçbir böleni olmamalı. Ama biz herhangi iki asal sayıyı çarparsak 10 gibi bir sayı ortaya çıktığını düşünelim. Bu 10 sayısı buradaki asalların her birine bölünür. Yani hem 2'ye bölünecek hem de 10'a bölünecek. Yani bir çarpanı olmuş olacak. Asal sayıların hiçbir çarpanı yoktur. Tanımı da budur zaten. Buradaki ifade yanlış. Bunun doğruluk değeri de 0 olacak. Diğerine bakalım. 100'ün asal çarpanları 2 ve 5'tir. Bu doğru mu? Bu doğru. Biz ki konu olarak ileride tekrar ele alacağız ama siz şöyle görmüş olmalısınız. Asal çarpanlarına şöyle ayırıyorduk. En küçük sayıyı bu şekilde yazıyorduk. Yanına bir çizgi çekip en küçük asallardan itibaren bölmeye başlıyorduk. En küçük asal 2'dir. Sonra 3, sonra 5, 7 ki 11 diye de devam ederiz. Ama bu büyük asallar pek kullanılmaz. Yani küçük asalları kullanırız. Bu sayılara bölerek devam edeceğiz. Ses mi kesiliyor? İşte dediğim gibi dersin başında söylediğim gibi maalesef bu böyle devam edecek anladığım kadarıyla. Ben mikrofonları da değiştirdim ama sorun çözülmedi. Ben şimdi dersin kaydını yapıyorum. Okulun sitesine yükleyeceğim. İsterseniz oradan tekrarlayabilirsiniz. Yani şu an şu aşamada yapacak bir şey yok maalesef.
Şimdi asal çarpanlarını ayıralım. 100'ü 2'ye bölersek 50 olur. 50'yi 2'ye bölersek 25 olur. 25 artık 2'ye bölünmez. 3'e de bölemeyiz. 3'e de bölünmüyor. 5'e böleceğiz o zaman. 5'e böleriz. 5. 5'e tekrar böleriz 1. Yani 100'ün asal çarpanları 2 ve 5. 2 ve 5'in dışında bir asal çarpanı yok. 2 ve 5'tir demiş. O halde bu doğru olacak. Biz ötekine de bakalım. Sonuncusuna da bakalım. En küçük pozitif tek sayı 3'tür demiş. Bu doğru değil. Kaç olması gerekiyor en küçük pozitif? Yanlış. 1 olmalıydı. En küçük pozitif tek sayı 1'dir. Bu ifade yanlış. Bizim doğru olan önermemiz D şıkkındaki, bu nedenle doğru cevabımız D olacak. Önermelerin her ikisinin de doğruluk değeri aynıysa o önermeler denk olur. Cümleler çok önemli değil. Birbiriyle alakalı olmak zorunda değiller. Bizim için tek kriter her ikisinin de doğru ya da her ikisinin de yanlış olması. Yani doğruluk değerlerinin aynı olması bizim için önemli olan. Şimdi bir başkasına bakalım. Evet. Evet, dinliyorum. Yani şimdi yüz yüze dersimiz olmadığı için o size kalmış bir durum. Şöyle hareket edebilirsiniz. Ders kitabınızda aldığınız zaman ki yakında haber verirler muhtemelen size. Not tutabilirsiniz. Mesela kitaptaki kısımları okuyup başlıkları halinde veya ben bu dokümanları, burada gördüğünüz dokümanı size göndereceğim. İsterseniz bunların üzerinden not alabilirsiniz. Buradaki örnekleri çözmeye çalışabilirsiniz. Not tutmanın şöyle bir avantajı var. Siz yazdığınız zaman, herhangi bir işlem yaptığınız zaman öğrenme beceriniz gelişmiş olur. Yani öğrendikleriniz daha da pekişmiş olur. Zaten okulda da bu nedenle not tutuyorsunuz. Ama tamamen size kalmış. Yani ben doğrudan doğruya not tutturamam şu an. Dediğim gibi siz isterseniz ders kitabından, isterseniz ben bunu EBA üzerinden göndereceğim size. EBA üzerinden, o doküman üzerinden de not tutabilirsiniz. Ama sizin lehinize olur. Defterinizin olması, not tutmanız, oradan pratik yapmanız. Şimdi bu örnekten devam edelim. Bir P önermesi verilmiş. Önermesiyle denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Az önceki soruda olduğu gibi 0 çarpma işlemine göre birim elemandır demiş. Doğru mu? Tabii birim eleman şu demektir. Birim eleman sonucu değiştirmeyen elemandır. Mesela 7 artı 0 Şimdi bakalım 7 artı 0 7. Sonuç değişmedi. Ya da 8 artı 0 eşittir 8. 10 artı 0 eşittir 10. Topladığımız sayıyı değiştirmediği için 0 toplama işleminin birim elemanıdır. Toplama işlemi için birim elemandır. Birim eleman budur. Sonucu değiştirmeyen. Ama çarpma işleminin birim elemanı değildir. Çarpma işlemi yaparsak hemen şöyle görebiliriz. 8 ile 0'ı çarparsak sonuç 0 olur. Halbuki 8 olmalıydı. Birim eleman diyebilmemiz için bu çarptığımız sayıyı değiştirmemesi gerekirdi. Değiştirdi, 0 yaptı. Biz buna yutan eleman diyoruz. Çarpma işleminin yutan elemanı. Çarpma işleminin birim elemanı ise 0 değil de 1'dir. 8 ile 1'i çarparız. 8 olur. 7 ile 1'i çarparız. 7 olur. 9 ile 1'i çarparız. Evet. 1 değil 0. 0 toplama ve çıkarma işleminde birim elemandır. Tabii çıkarma işleminde birim eleman yok. Yani çıkarma işleminin birim elemanı diyemeyiz. Toplama işleminin birim elemanı 1. Toplama işleminin birim elemanı 0. Çarpma işleminin birim elemanı ise 1'dir. Şimdi şunu siliyorum. Buradaki ifade yanlış. Bunun doğruluk değeri 0'dır. Çünkü yanlış bir cümle çünkü. 0 çarpma işleminin birim elemanı değildir. Şimdi seçeneklere bakalım. Buradan karşılaştırma yapacaktık. Şimdi inceleyelim A şıkkını. Toplama işlemine göre etkisiz eleman 1'dir. Doğru mu? Kim olması gerekiyor toplama işlemine göre etkisiz eleman? 0 olmalı. Tabi etkisiz de birim aynı anlama geliyor. Etkisiz elemanla birim eleman aynı şeydir. Bu ifade 1'dir demiş. Yanlış o zaman. Toplama işlemine göre etkisiz eleman 1'dir demiş. Bu cümle yanlış bir cümle olduğu için doğruluk değeri 0. Demek ki cevabımız A olacak. Ama mutlaka diğerlerini de kontrol edelim. Çünkü belki de yanıldık. Dikkatimizden kaçan bir nokta olmuş olabilir. Diğerlerine de bakıp ona göre emin olalım. Belki gözümüzden kaçan bir nokta olmuş olabilir. Şimdi B şıkkına bakalım. Her çift sayı 2 ile tam bölünür. Bu ifade doğrudur. Çünkü biz doğrudur. Çünkü tanım gereği bir sayının çift olması demek 2'nin katı olması demek. 2'ye bölünebiliyorsa çift oluyor. Bu doğru olur. 1. Ocak ayı 31 gündür. Bu da doğru.
11 bir asal sayıdır. Bu da doğru. 15 3'ün katıdır. Bu da doğru. O halde yanlış olan A. Demek ki bizim önermemiz A şıkkıyla denk oluyor. Yani şöyle de gösterebiliriz. Bizim önermemiz P önermesiydi. Denktir Q önermesi şeklinde gösterebiliriz. Evet, bir başka örnek bakalım. Şimdi Q denk 0 demiş. Doğrudan doğruya verilmiş. Olduğuna göre aşağıdaki önermelerden hangisi Q önermesine denk değildir demiş. Yalnız dikkat edelim. Denk değildir diye sorulmuş. 0 olanlar denk olacak. 1 olanlarsa denk olmayacak. Biz şu an 1 olanları arıyoruz. Doğruluk değeri 1 olanları arıyoruz. Bakalım. Şimdi 1'in tüm sonlu kuvvetleri 0'dır demiş. Doğru mu? Tabii şunu kastediyor. Yani 1'in sonlu kuvvetleri derken mesela 1'in karesi neye eşit olur? 1'e. 1'in kübü neye eşit olur? Yine 1'e eşit olur. Kendisiyle çarpıyoruz. 1'in dördüncü kuvveti eşittir 1. Sonlu kuvvet derken bunları kastediyor. Yani üzerine sayı yazıyoruz 1'in üzerine. 1'in üzerine mesela 5267 de yazabiliriz. Bunun sonucu yine 1 olur. Ama şunu yazamayız. İleride göreceksiniz. 1 üzeri sonsuz yazarsak bu 1'e eşit olmuyor. Bu özel bir durumdur. İleride göreceksiniz bunu detaylıca. 1 üzeri sonsuz 1'e eşit olamadığı için burada sonlu kuvvetinden bahsetmiş. Sonlu kuvveti derken onu kastediyor. Şimdi 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşit. Kuvvetleri 0'dır demiş. O halde bu cümle yanlış bir cümle. O halde doğruluk değeri 0. Ama bizim aradığımız değil. Biz 0'a denk olmayan, yani 1 olanı arıyoruz. Şimdi diğerine bakalım. Eksi 1'in sonlu çift kuvvetleri 1'dir demiş. Doğru mu? Şimdi mutlaka inceleyelim. Yanılıyor olabiliriz. Yanlış düşünüyor olabiliriz. Eksi 1'in çift kuvvetlerine bakacağız. Eksi 1'in ikinci kuvveti artı 1'dir. Eksi 1'in dördüncü kuvveti, hep çift kuvvetlerinden bahsetmiş. Bu da artı 1'dir. Eksi 1'in bütün çift kuvvetleri bir kere pozitif olacak. Çift kuvveti olduğu için işareti değiştirecek, pozitif yapacak. Hepsi 1'e eşittir. O halde B şıkkındaki doğru olacak. Bunun doğruluk değeri 1'dir. Diğerlerine bakalım. Şu C şıkkına bakalım. Burada işlemleri yapacağız ama işlemler arasında bir öncelik vardır. Öncelikle bölme işlemini yapmalıyız. Şuradaki işlemi. Önce bölmeyi, sonra toplamayı yapacağız. Önce çarpma bölme, ardından toplama çıkarma yapılır. Şuradaki bölme işlemini yaparsak 3 bölü 3 1 olacak. 3 artı 1 4 olacak. Burada 4 eşittir 2 şeklinde bir ifade var. Eşit olmadığı için yanlış.
Diğerine bakalım. Önce şurada kuvveti alabiliriz. 2'nin kübü 8. Çarpma yapacağız. Önce kuvveti alırız. 2'nin kübü 8 çarpı 3 eksi 2 eşittir 2'nin kübü 8. Burası 24. 2 çıkarırsak 22. 22 eşittir 8. Bu da yanlış oldu. Buraya bakalım. 5 ve 2'yi çarpabiliriz. 5 çarpı 2 10 artı diyelim. 2 bölü 2 1 yapar. Artı 1 eşittir 9 şeklinde verilmiş. Bu da sol taraf 11. Sağ taraf 9. 11 9'a eşit olmadığı için bu da yanlış. O halde bizim doğru cevabımız B şıkkı olacak.